Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte çok sıkın, o kadar da eğlenceli bir video. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videosunda yaptığım bütün şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar şimdi burada köylerim var. Büyük kitapsı var, oksu var. Onu öldürdüm. Bunların bir şey. Öyle adı neydi? Yazısı var. Burada bir tane. Usulda bir tane bundan sonra sifsiler var. Arkadaşlar söyleyeceksiniz. Bu ikisinde kitapsı şey var ama niye kitapsı değiller diye sorabilirsiniz. Onu ben de bilmiyorum. Yani ben de bilmiyorum. Düşünüyorum diyorum niye? Allah. Yanını kırdım ettim filan. Bir tane büyücü kitap büyücümüz var. Ama bakın bu normal köylü, tamam mı? Normalde kırdım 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 suseyi hep koydum, bu olmadı. Bunu biliyorsunuz, yorumlara yazsanız ya. Yani ne bileyim ya. Arkadaşlar sizinle biraz odun toplayacağız. Çünkü bir saniye şey arkadaşlar. Ben sonrası değildi. Su attırı falan yok, ben onları sonra yaparız. <clears throat> Siz yeni evimi görmediniz. Yani ev değil, Minecraft'taki yeni evim. Yani hiç görmedi. Yani ilk kez yüzümü gösteriyorum. <clears throat> İlk kez yüzümü gösteriyorum. Ve bazı YouTuber'ların yüzünü filan arıyorlar, böyle ekliyorlar. Ama siz yüzünü göstermiyordum. Oyun hayvan gibi kasıyor. Çünkü 25, 24, 25 tane sayfa oyunum var. Oyunumun kasmasıyla bak. Döndürüyor musun beni? Bak. Bak. Benim ses bile sonradan geliyor. Neyse boş verin. Yine biraz alışveriş yapalım. Alışveriş. Şimdi kimden yapayım, kimden. <clears throat> Arkadaşlar Minecraft'ın 3. bölümünü istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Unutmayınız lütfen. Burada videosunda yaptığım şeyler, büyük sular, git 64 tane falan topladığım şeyse bir girdim, kuzenim falan vardı. Bir girdim Game Pass'a girmişler oğlum. Köylü almışlar, zombi köylü almışlar, altın elma almışlar. Bunu almışlar.
Benim bunu yapmamızın hepsini yapacaktım. Ne alaka? Diğerlerini vallahi billahi bak. Bu diğerlerini bunlardan almışsındır ha. Vallahi billahi. Şimdi isterseniz biraz lan bunu biliyor musun? Zümrüt adam eksik. Neyse. Hepinize aynı ses yaptım. Herkese yaptım. Hayır bak. Siz sifizden yapacağım sifizden. Takas yapacağız seninle. Zümrüt'e karşı yemek olur. Okey tamam. Ana ben bunu nasıl hesapmıştım? Ana bakın. İyileştirdi mi? Oo, 18. Bir zümrüte 18 tane şey alıyorum kurabiye. Vay be. Köylüyü sevdim. Köylümü sevdim. Biraz bu video dışında bunlardan alışveriş falan yaptım. Ana. Oha. Sağ bir sol, sol, solda, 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 solda. Bunlar yeniliyor mu? Hiç bilmiyorum ama. Biraz ben görelim. Biraz kosudan bakayım az kınıza yeniliyor su elma. Hiç denememişsin Minecraft'ta. Bir kosturayım. Minecraft. Burada ne yani Minecraft'ta kosturursun? Ha. Ha. Var ya. Normal olmuyor. Benim bildiğim olmuyor. Altın havuz muydu? Ve altın havuz falan oluyor ya. Buna karpuz olmuyormuş. Ne biliyorum ben. Karpuz mu kavun mu bu? Kavuna benziyor size ya. Küflenmiş karpuz. Bugün de yok. Neyse bas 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 bas. Sok konusu sok sazlı yaptık. Neyse. Yapsın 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 yapsın. Kasıyor.
Arkadaşlar sizin kötü gelebilir. Biraz alsayım. Onun kısmını arkadaşlar. Benim kısmını. O. O. Hadi be. Abicim bir sosyal bütün hayatta. Yan tarafta sözü var. Aha. Seksi diye bir tane birisine bağırıyor hava. Ha senin usta yapıp artık ne yapayım artık? Allah. Usta bu sonra. Bunu hatırlıyorsam hiç yapmadım. Ama hatırlıyorsam. Ben biliyorum ya. Neyse pekala güzel. Bir altı ekmek. Oha bak. Oha çok güzel lan. Bu da kurabiye veriyor. Ay, lan benim şifrem neymiş be? Ama kurabiye geçtik. 18 kurabiye. Aha bu da aynısını veriyor uzmanda. Ana güzelmiş ya. Oyunum kastı. Vallahi altın havuç veriyor. Ana. Bakın yandaki şeyde altın karpuz falan veriyor. Tam ismini unuttum. Nasıl diyorsa. Bundan istemiyorum. Ana. Bak. Parlıyor. Yan karpuzu. Parlayan mı? Bir de bakabilir miyim? Parlayan karpuz. O zaman yeniliyormuş ya bu. Neyse. Zaten yiyeceğiz. Parlayan. <clears throat> Neyse çok zar zor yaptık. Eve gidelim, evin içini biraz tanıtayım. Vallahi billahi demeyin bunu bu yok, bu evi gitmişsiniz, okuldan bakmışsınız da yapsınız. Bana demeyin, hepsini kafamdan salladım. Böyle bir ev yap dedim, şöyle bastım böyle yapayım. Yakalan sallaya sallaya oldu yani. Kırıldı mı? Ah. Şükür olsun yarabbim. <clears throat> Şey, arkadaşlar Minecraft'ın 3. bölümünde var ya gideceğiz Wither Burada kesme. Size kısaca göstereyim. Burada benim yatak odam var. Böyle zaman falan kapladım böyle. Böyle var. Şurası kitaplarla dolu. Şurası sandıklar var. Burada şeyleri falan var. Şurada örfler falan var. Bak böyle. Böyle yani. Buna indiğimizde ise ha, bir basıyor. Oyun kasıyor. Şurada el yıkayan şey var la bu. Elimizi yıkadığımız şey. Şurada kapılar var. Şurada nasıl desem size, neyse. Şöyle iki tane fırın üstüne ocak falan yapın aslında. Anahtarın misafir işte oyun falan oynuyoruz ya. Şöyle kapımız kartı göstereyim size. Hoş geldin kaynana. Atalım şöyle. Selamünaleyküm kanka. Kaynana arkadaşlar. Eyvallah kanka. Hayır. Dürüst hadi gel. Aa, ona soruyorsun sonra burada kavgalı gel. Falan var işte. Şurada iki kişi, şurada tek kişi, şurada üç kişilik yer var. Ne var? Ha. Böyle bakıyor. Böyle. Isabel, seninle de ben. Sen beni uzaktan. Bu tırmına karşı yatak yaptım. Burada bir batımına karşı yatak yaptım. Yatak. Baksana oldu. <clears throat> Şey arkadaşlar, evim niye böyle beyaz beyaz olduğunu bilirsiniz. Şimdi eğer yapabilirsek Beynaz ablam var, kuzenim Muri var. Onlar gelirse söyle. Birlikte Survivor Smart video falan çekeriz. Onlarla filan üstümüze yatak oyunlarını işte filan güzel. İstiyoruz filan takılırız yani. Çok güzel bir video falan olur yani. <clears throat> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bak bir daha söyleyeyim, like atıp abone olmayı unutmayın. Yani zil butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Bay bay. Bay bay.